Evet sevgili gençler. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt alanları santimetre kare cinsinden ondan büyük birer tam kare pozitif tam sayı eşit olan karesel bölgeler aşağıdaki gibi ayrılmıştır diye söylüyor. Eşit alanlı bölgeler aynı harf ile gösterildiğine göre dikdörtgen şeklindeki bu kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir diye belirtiyor. Şimdi burada dikkat ettiysek iki A'nın, yani hepsi bu arada kare, bir bakalım birer tam kare pozitif sayıya eşit olan, yani hepsi birer kare bu arada. Mesela burada A'nın bir kenarının, yani bir kenarını küçük a olarak varsaysak, buradaki A, yani C'nin bir kenarı iki A olmuş oluyor. Böyle olunca da dolayısıyla yani şu küçük A alanından bir tanesi bu C alanının dörtte biri olur bu durumda. Şimdi bu şekilde gittiğimizde bunu kağıt üzerinden tekrar çözmeye devam edelim. Şimdi sevgili gençler, burada gördüğümüz üzere mesela buradaki bir kenarı, yani A alanının bir kenarını iki A olarak aldım. Çünkü bu bunun iki katı olacak şu şekilde. Ve burada mesela şu iki A ve dört A'nın toplamı doğal olarak, yani şuraya da iki A olarak yazayım, altı A olacağından bu B açısı, B bölümünün bir kenarı üç A olacaktır. Şimdi bu B bölümünün bir kenarı üç A olduğuna göre, burası da iki A'dan dört A olduğuna göre D bölümünün de bir kenarı yedi A olacaktır. Bu durumda A alanı iki A'nın karesi olarak aldığımızda dört A kare yapacaktır. Ve bu A'dan kaç tane var? iki tane var ki iki A da bu durumda sekiz A karelik bir alan yapacak. Bize şu anda bu lazım. C alanına baktığımızda C alanı bir kenarı dört A ve bunun karesini aldığımız takdirde bu da on altı A kare yapacaktır. Ve bu C alanından sadece bir tane olduğu için bunu alacağız. B alanına baktığımızda bir kenarı üç A olduğu için bunun da karesini aldığımızda dokuz A kare yapacaktır. B'den de iki tane olduğu için bu dokuz A kareden iki tane alacağız ve bu da on sekiz A kare yapacaktır. D alanına baktığımızda yedi A'nın karesi yapacağından bu da kırk dokuz A kare yapacaktır.
Bunu da bu şekilde aldığımızda buradaki alanları tek tek ne yapacağız? Toplayacağız. Bize soru en az kaç santimetre kare olacağını soruyor. Bu nedenle bu ifadeleri topluyoruz. kırk dokuz mesela kırk dokuz on sekiz daha elli dokuz altmış yedi altmış yedi altı daha yetmiş üç seksen üç ve doksan bir şeklinde gidiyor. Yani iki A artı C artı iki B artı D alanları doksan bir A kare olarak bulunuyor. Yani şu A'nın yerine, küçük A'nın yerine koyacağımız herhangi bir sayı ki bu en az kaç olacaktır? bir olacaktır. Burada tabi bir aldığımızda tabi alan doksan bir yapacaktır ama eşit alan bölgeler kağıdın bir yüzünün, dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir ki? Mesela bu alanımız doksan bir ve bu arada alanları santimetre kare cinsinden ondan büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olan karesel bölgeler diye söylüyor. Şimdi şayet ben A'yı bir aldığım takdirde burası dört çıkacaktır. Yani dört A kare çıkacaktır. Yani bu doksan birin bir katı olacak ama burada küçük A'ya vereceğimiz değer önemli. Mesela ben buraya yani en küçük alanı alacağız. En küçük alan da ondan büyük olmak zorunda. Ben burada A yerine iki verdiğim takdirde eğer A eşittir iki ise bu durumda dört A kare ne olacaktır? dört kere dörtten on altı yapacaktır ki bu da bizim tanımımıza uyacaktır. Bu durumda A kare dediğimiz ifade, yani A'nın yerine iki verdiğimizde bu doksan biri yine ne ile çarpacağız? dört ile çarpacağız ki bu da üç yüz altmış dört sonucuna bize ulaştıracaktır. Yani cevabımız bu durumda C olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken kısım doksan biri bulduktan sonra şu kısma iyice bakmamız olacak. Yani ondan büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olan karesel bölgeler ifadesine dikkat etmemiz gerekiyor. Değerli gençler, on ikinci soruya baktığımızda alanı bin elli santimetre kare olan kare şeklindeki bir panoya kenarlarından, bu arada kare şeklindeki bir panoya kenarlarından birinin uzunluğu beşin tam sayı kuvveti, diğerinin uzunluğu ikinin tam sayı kuvveti olan dikdörtgen şeklindeki bir afiş pano yüzeyinden taşmayacak şekilde asılacaktır. Buna göre afişin bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir diye söylüyor. Yine dikkat ettiysek bir çarpanlar, yani EBOB EKOK sorusu. Bunu da kağıt üzerinde çözelim hemen.
Şimdi alanı şöyle baktığımızda yani kare şeklinde bir şey var. Ve bu arkadaşın alanı bin elli santimetre kare olarak belirlenmiş. Ve deniliyor ki içine bunun öyle bir dikdörtgen koyacağız ki bunun bir kenarı yani beşin tam sayı kuvveti olacak. Yani beş üzeri mesela A olacak. Diğer kenarı da iki üzeri B şeklinde olacak. Ve bu gösterdiğimiz ifadede yani bu panodan herhangi bir yere aşağıya ya da yukarıya taşmayacak şekilde olması gerekiyor. Şimdi baktığımızda önce bin elli sayısının şöyle çarpanlarını ayır, ayırmamız doğru olacaktır. Mesela ben bunu şöyle önce ikiye böldüğüm takdirde bu ne olacaktır? beş yüz yirmi beş olacaktır. Daha sonra beşe böldüğüm takdirde şöyle bir bakalım. yüz beş şeklinde bölünecektir. Bir daha beşe böldüğümde bu ne yapacaktır? Şöyle bir bakalım. yirmi bir yapacaktır. yirmi birden sonra üç. Daha sonra burada beş gittiğime bakmayın. Yani illa iki, üç, beş şeklinde gitmeye, gitmek şart değil. İşinize geldiği gibi gidebilirsiniz. yedi, yedi, bir şeklinde olacak. Burada yani karekök dediğimiz bin elli eşittir beş kök, tabii yedi kere üç yirmi bir, beş kök kırk iki gibi acayip bir sayı çıkıyor. Buradan gitmek doğru olur mu bilmiyorum ama şöyle gitmekte fayda var. Mesela beş üzeri birin biz aldığımızda karekök içerisinde kök içinde nedir? yirmi beştir. beş üzeri ikiyi aldığımız takdirde ki burada soruda öyle söylüyor. Yani beşin karesi yirmi beşin karekökü altı yüz yirmi beştir. Ve tabii ona göre yani buradaki kenarı malum karekökleri çarpacağımız için öyle bir şey ya bin elli santimetre kare çıkması gerekiyor. Ve şöyle de belirteyim. Bu bir kenarı karekök bin elli dediğimiz bir kenar şurada yaptığımız hesaplamadan küçük olacak ki taşmaması gerekiyor. Ben eğer beş üzeri üç şeklinde gidersem o da yüz yirmi beş olur ki o çok çok daha büyük bir sayı olacaktır. bini geçecektir. O yüzden bunu beş üzeri ikide bırakıyorum. Diğerine geldiğimizde mesela iki üzeri birin karekökü nedir? dörttür. Şey pardon karesi. Kareyi içine alıyoruz. iki üzeri iki burada on altı olarak girer. iki üzeri üç burada altmış dört olarak girer. iki üzeri dört nedir? on altıdır. on altı çarpı on altı iki yüz on altı şeklinde gider.
Mesela iki üzeri beş dediğimiz zaman otuz iki. otuz ikinin karesine baktığımızda otuz ikinin karesi bin yirmi dörttür ki en fazla alabileceğimiz sayı budur. Şimdi burada ikinin tam sayı kuvvetlerinden iki üzeri beşi, beşin tam sayı kuvvetlerinden beş üzeri ikiyi alabilme durumumuz var. Yani afişin bir yüzeyin alanı bu durumda beşin karesi çarpı iki üzeri beş üzerinden gidersek ki şöyle de yapabiliriz. Yani yirmi beş çarpı otuz iki şeklinde hesaplayabiliriz. Buradan da ters orantı yöntemiyle gidersek elli çarpı on altı, yüz çarpı sekiz şeklinde gideriz ve sonucumuzu sekiz yüz buluruz. Yani en fazla olabilecek değer budur. Burada dikkat ettiysek yaptığımız işlem şu olmuş oluyor. Burada beş üzeri a ve iki üzeri b dediğimiz ifadeleri kök bin elliden küçük olarak bulmamız gerekti. Ki burada da böyle yaptık. Cevabımız bu durumda B olmuş oluyor. Birçok öğrenci bu soruyu bu soruda zorlanmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü yani burada karenin bir kenarının kök bin elli olabileceğini ya da bu tarz bir şey yapılabileceğini yani kolay kolay birçok öğrenci arkadaşım hesaplayamayabilir. Sevgili gençler, bir on üçüncü soruya bakalım. Şimdi bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile bu yemekler için kullanılan toplam altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımı daire grafiği ile aşağı, daire grafiği ile aşağıda gösterilmiştir. Bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunmaktadır diye belirtmiş bu arada. Bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktarda tuz bulunuyormuş. Şimdi altmış gram, toplamda altmış gram olan tuzu eşit miktarda demek ki dağıtmışlar. Şimdi yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları verilmiş. Mesela çorbanın porsiyon sayısı on, pilavın porsiyon sayısı dört, sonra musakkanın aynı şekilde dört, makarna beş, taze fasulye altı ve köfte yine on. Çorba ile köftenin porsiyon sayıları ile pilavla musakkanın porsiyon sayıları birbirine eşit. Şimdi altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımını vermiş burada. Mesela pilavla musakkayı ele aldığımız takdirde, şimdi dikkat ettiysek tuz dağılımı biraz daha farklı. Tu- Soruyu tekrar ediyoruz. Öncesini silelim. Sevgili gençler, on üçüncü soruya baktığımızda bir lokantada hazırlanan yemek çeşitleri ve porsiyon sayıları sütun grafiği ile bu yemekler için kullanılan toplam altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımını daire grafiği ile aşağıda gösterilmiş. Bir çeşit yemeğin her porsiyonunda eşit miktar tuz bulunmaktadır diye söylüyor. Yani kendi içinde bu arada, yani homojen olarak dağıtıldığını belirtiyor. Şimdi şöyle baktığımızda çorbayla köftenin porsiyon sayısının on, pilavla musakkanın porsiyon sayısının dört, makarnanın beş ve taze fasulyenin altı porsiyondan oluştuğunu görüyoruz.
Şöyle baktığımızda altmış gram tuzun yemek çeşitlerine göre dağılımını vermiş. Daha sonra burada baktığımızda musakka ile pilav, mesela pilavla musakkanın porsiyon sayıları eşit ama tuz miktarının dağılımı burada altmış, kırk sekiz, yetmiş iki, otuz altı, elli dört gibi şeklinde almış. Ki burada büyük ihtimalle biz on altıyı baz alacağız. Çünkü elli dört olsun, altmış olsun. Hatta da on altıyı bile değil, yani belki daha fazla altı sayısını temel alabiliriz. Çünkü altı kere dokuz, mesela altı kere altı, altı kere on, altı kere sekiz ve altı kere on iki gibi gidiyor. Yani on altıyı alsak bu sefer altmışa uymayacak. Yani oranlama yaptığımızda parça vereceğiz. Sonuçta şurada köftede doksan derece. Şimdi tuz miktarlarını önce bir karşılaştıracağız. Daha sonra porsiyon miktarlarını karşılaştıracağız. Mesela bu lokantada üç farklı yemekten birer porsiyon yiyen bir müşteri toplam beş gram tuz tüketmiştir diye söylüyor. Buna göre müşterinin yediği yemekler aşağıdakilerden hangisidir diye belirtiyor. üç farklı yemekten birer porsiyon almış. Şimdi burada önce bir daire grafiğindeki tuz dağılımına göre ve bu tuz dağılımına göre olan şeyleri porsiyon sayısına böleceğiz. Birer porsiyona ne kadar gram tuz düşecek, bunu hesaplamamız gerekiyor. Şimdi sevgili gençler, dediğimiz gibi önce bir açılara bakıyoruz. Mesela şöyle grafiğe göre başlayalım. Çorba yetmiş iki derece, daha sonra pilav kırk sekiz derece, daha sonra musakka, musakkayı aldık. Musakka altmış derece diye karşılık geliyor. Makarna geliyor sırada. Makarna. Makarnaya baktığım takdirde otuz altı derece burada, yani en az tuz, tuzla katılan makarna olmuş oluyor. Taze fasulye. Taze fasulyeyi yazdığımda elli dört derece. Daha sonra köfte değil, taze fasulye yazma. Evet, sırada köfte var. Köfteden başka yok artık. Çorbayı en başta yazmıştım. Köfte ise doksan derece olmuş oluyor. Şimdi her altı derece bir parça olsa, ben genelde P yazıyorum. Parça yönteminde kullanıyorum. Mesela çorbadaki tuz miktarı on iki parça. Daha sonra pilavdaki tuz miktarı sekiz parça. Musakkadaki on parça. altı parça.
altı kere dokuz elli dört, dokuz parça ve on beş parçalık burada ne var? Tuz miktarı var. Yani altı derece. Şu an burada yaptığımız olay daire grafiğini yorumlamak oluyor. Yani neden ilk önce daire grafiğinden gittik? Çünkü tuz miktarının dağılımına bakacağız ki daha sonra porsiyon başına düşene bakacağız. Şöyle hesaplamamızda on iki sekiz daha yirmi, otuz, otuz altı, kırk beş ve altmış parçalık bize ne düşmüş oldu? Bu şekilde parça miktarı düşmüş oldu ve altmış parçada altmış grama karşılık geliyorsa bu sefer demek ki çorbaya on iki gram, pilava sekiz gram ama tamamına, yani tüm porsiyonlara. Daha sonra musakkaya on gram, daha sonra makarnaya altı gram, taze fasulyeye dokuz gram ve köfteye on beş gram tuz kullanılmış toplamda. Şimdi bunları bu sefer artık porsiyon sayılarına göre bakacağız. Mesela çorbada, çorbada porsiyon sayısı diyelim. Mesela porsiyon sayısı on ve porsiyon başına düşen porsiyon başına düşen gram miktarını aldığımızda bir virgül iki gram gelir. Yani ona bölmemiz gerekiyor. on ikiyi ona böldüğüm takdirde bir virgül iki gram gelecektir. Pilava baktığım zaman pilavın porsiyon sayısı dört porsiyon. sekiz grama, yani porsiyon başına iki gram tuz düşecektir. Musakkaya baktığımda musakkada dört porsiyon. Yani burada sütun grafiğine bakıyoruz. Burada da musakkanın porsiyon başına düşecek olan miktar iki buçuk gramdır. Makarnaya baktığımda makarnanın porsiyon sayısı beş ve burada da altıyı beşe böldüğüm takdirde bir virgül iki gram geliyor. dokuz gramlık taze fasulye porsiyonuna, yani daha doğrusu dokuz gramı kaç porsiyona? altı porsiyona dağıtmışık. Ve bu da porsiyon başına bir buçuk gram demektir. on beş gramlık tuzu yine aynı şekilde köfte on porsiyona dağılmış. Ve on porsiyon olduğu için de bu da aynı şekilde bir buçuk gram gelecektir. Şimdi şunları bildiğimize göre ve bu kişi lokantada üç farklı yemekten birer porsiyon yemiş olan müşteri toplamda beş gram tüketmiş. Şimdi şıklara tek tek baktığımızda çorba, çorba mesela çorbadaki şeye bakıyorum bir virgül iki artı pilava bakıyorum hemen iki. Şöyle pilav diyelim. Artı musakkaya bakıyorum. Şöyle musakka yazalım.
Musakka'ya baktığımda onun da iki buçuk geliyor. Şöyle baktığımda dört buçuk, beş buçuk ve beş virgül yedi geliyor. Buradan Adana şıkkını elemiş oluyoruz. Be-, Bolu şıkkına baktığımda yine pilav. Pilav kaçtı? iki idi. Artı. Daha sonra musakka. Musakka'ya baktığımda iki buçuktu. Yani şimdiden dört buçuk yaptı. Yani burada bir yarım gramlık bir şey yok maalesef ki Bolu şıkkı da olmayacak büyük ihtimalle. Köftenin bir buçuktu ki buradan baktığımda dört buçuk, o da eşittir altı gram gelmekte. Yani altı gram tuz geliyor ve bu da yanlış olmuş oluyor. Bu da aradığımız şık değil. Yine çorba üzerinden çorba bir virgül iki gram. Daha sonra musakka, yine çorbadan sonra musakka yemiş arkadaş iki buçuk. Daha sonra da makarna almış. Makarnaya baktığım zaman bir virgül iki yine aynı şekilde. Bu da eşittir baktığımda toplamı yani dört virgül dokuz gibi bir şey geliyor. dört virgül dokuz. Bu da şimdilik olmuyor ama bayağı bir yakın. Şimdi bakalım pilav. Pilav iki artı taze fasulye. Taze fasulyeye baktığım zaman bir buçuk. Yani şimdiden üç buçuk yaptı. Yine bir buçukluk bir şey yemesi lazım ki o da köfte oluyor. Köfte de bir buçuk. Bu tam olarak beş gram yapıyor ve cevabımız burada Denizli şıkkı olmuş oluyor. Tabii bu da değil. Bu da bayağı yani dolambaçlı diyebileceğimiz, hani bu bilmiyorum yeni nesil dedikleri sorulardan sayılmaz ama analiz sorusu fark ettiysek, yani burada yani veri analizi üzerine konulmuş bayağı öğrenci arkadaşları uğraştırabilecek bir soru diyebiliriz. on dördüncü soruya baktığımızda bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı tüm olası durumların sayısı olarak malum belirtiyor. Yani olasılığın formülünü vermiş. Şimdi burada baktığımızda dokuz metreye bir metre yani uzunluğunda ve genişliğinde olan siyah, sarı, beyaz, kırmızı, mavi, kahverengi, mor, turuncu, yeşil renklerden oluşan küçük karelerden vermiş. Kenar uzunlukları bir metre ve dokuz metre olan dikdörtgen biçimindeki bir halının ön yüzü şekildeki gibi farklı renklere boyanmıştır. Bu renklerin her birinin kapladığı karesel bölgenin alanı birbirine eşittir. Bu halı parçalarda aynı renk olmayacak şekilde iki parçaya bölünecektir diye söylüyor. Zaten hiçbir şekilde aynı renk yok. Buna göre bu parçalardan birinin boyalı yüzünün alanının diğerinin boyalı yüzünün alanını, alanının iki katı olması olasılığını soruyor.
Şimdi baktığımızda biz bunu yani rastgele tam şu çizgilerden, şu gösterdiğim çizgilerden ikiye böleceğiz. Yani bir tarafın uzunluğunun diğer tarafın uzunluğuna eşit olması gerekmiyor. Burada yapabileceğimiz bölme çeşitleri, mesela buradan böldüğümüzde siyah geri kalanı olmuş oluyor ve ikiye bölünmüş oluyor. Yani böldüğümüz parçaların iki katı olma olasılığı. Bu, burada tüm olası durumları önce bir alacağız. Mesela buradan böldüm bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane hamle yapabiliyorum. Şimdi öncelikle bir bu bizim almamız gereken, yani sekiz tane hamle almış oluyorum. Buradaki ihtimal şöyle baktığımızda, yani sekiz tane hamle yapabiliyorsam şayet ben burada, ki aynı, yani ikiye bölünmüş parçaların birbirinde de aynı renkten olmamak şartıyla, ya burada şıklarımız büyük ihtimalle Bolu ve Ceyhan olacaktır. Yani hani oldu diyelim ki sıkıştık, zamanımız kalmamıştı sınavda. Sallamak istersek ya bir bölü sekiz ya bir bölü dört yapacağız. Şimdi sekiz parçadan burada böldüğümüz takdirde mesela yani iki katı olması durumu ancak ne olabilir? Burada dokuz parça var. Şuradan böldüğüm takdirde bu tarafta üç, bu tarafta altı durum olacaktır. Yani birbirinin nesidir? Diğer alan iki katıdır. Ve aynı işlemi ben şuradan yaptığım takdirde yine bu tarafta üç, bu tarafta altı olacaktır. Burada sekiz tane durumdan iki tanesi olacağı için iki bölü sekizden cevabımız Bolu olarak bulunacaktır. Bunu herhangi, yani kağıt üzerinde çözme ihtiyacı duymadım. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi on beşinci soruya baktığımızda aşağıda çevresinin uzunluğu iki x artı iki metre olan dikdörtgenlerden yeterli sayıda verilmiştir. Yani çevre uzunluğunu burada önemli alacağımız. Bu dikdörtgenler A ve B doğru parçası boyunca sırasıyla önce uzun kenarı sonra kısa kenarı üzerinden aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Uzun kenarı üzerine yerleştirilen ilk dikdörtgenin bir köşesi A noktası ile kısa kenarı üzerine yerleştirilen son dikdörtgenin bir köşesi B noktası ile çakışıktır. Bu dikdörtgenler x artı bir kez diye söylüyor. X artı bir kez kısa kenarı üzerine yerleştiğine göre A B'nin uzunluğu metre cinsinden verilen cebirsel ifade nedir diye söylüyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken olay şundan ibaret. Burada şöyle işaretleyeyim. Dikkat ettiysek dört tane burada dikdörtgeni ben alıyorum. Neden dört tanesini alıyorum? Çünkü bir uzun kenar, bir kısa kenar, bir uzun kenar ve bir kısa kenar bana zaten dikdörtgenin çevresini verecektir. Yani burada iki x artı iki dediğimiz ifade zaten şu A'dan şu işaretlediğim kısma kadar olan uzunluk olacaktır. Şimdi burada bu dikdörtgenler x artı bir kez kısa kenarı üzerine yerleştiriliyormuş. Yani Şu ifadeden, yani bir kez şöyle söyleyeyim. Bu kısa kenar iki kez yerleştiğinde çevresinden bir tane yapıyor. Ve x artı bir kez yerleştiğinde ise buna göre yapacak. A B'nin uzunluğu metre cinsinden verilen cebirsel ifadesini bulacağız. Şimdi bunu kağıt üzerinde çözelim. Şimdi sevgili gençler, az önce dediğim üzere yani bu dikdörtgenlerden şu şekilde dört tane yerleştiğinde, yani kısa kenarlardan iki tane yerleştiğinde burada dikdörtgenin kendisinin çevresi oluşmuş oluyor. Yani şu noktayla şu nokta arasındaki mesafe iki x artı iki santimetre bulunmuş oluyor. Şimdi şunlardan mesela bu bir, iki nokta nokta gidiyor. En son dikdörtgen, yani kısa kenarı olan dikdörtgeni aldığımda toplamda x artı bir kez kullanıldıysa eğer şu çevreden burada oluşacak olan sayı şu olması gerekiyor. X artı bir bölü iki kadar, yani şundan iki tanesi bir tane çevre yaptığı için x artı bir bölü iki kadarı benim çevremi ver, veriyorsa eğer, ki burada da şöyle bir şey yaparız. X artı bir çarpı iki, şunu da parantez içine alalım. X artı bir olmuş olur. İki parantezini aldığımda. Neden? Çünkü şu iki ile şu ikiyi götürmek istiyorum. Burada da bizim A B uzunluğumuz doğal olarak x artı birin karesi çıkmaktadır. X artı birin karesi de x kare artı iki x artı bir şeklinde bulunmaktadır. Bu da bize Denizli cevabını işaret eder.